Selam, bugün size sıcacık, doyurucu, nefis bir tutmaç çorbası yapıyorum. Hem nohutlu, hem mercimekli, hem de tam kışa yakışır bir çorba oluyor. Tencereme altı buçuk su bardağı sıcak suyu alıyorum. Üzerine bir çay bardağı eriştemizi, bir su bardağı nohutumuzu ve yeşil mercimeğimizi ekledikten sonra karıştırıyorum. Erişteler yumuşayana kadar pişirmeye bırakıyorum. Şimdi sıra terbiyede. Bir kasede bir buçuk su bardağı yoğurt, bir yemek kaşığı un ve bir yumurta sarısını çırpıyorum. Çorbadan biraz su alıp terbiyemi ılıtıyorum ki yoğurt kesilmesin. Sonra yavaş yavaş eriştemizi eklemek için karıştırıyorum. Sonra yavaş yavaş çorbaya ekleyip karıştırıyorum. Kıvam almaya başladığında mis gibi kokular yayılıyor zaten. Şimdi gelelim lezzet sırrına. Küçük bir tavada bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı sıvı yağ eritiyorum. İnce doğranmış bir soğanı ekleyip kavuruyorum. Soğanlar pembeleşince bir buçuk tatlı kaşığı kuru naneyi de ekliyorum. O nane kokusu mutfağa sarınca anlıyorum ki sos tamam. Sosu çorbanın üzerine gezdiriyorum. Bakın ne güzel oldu. Hem şifa dolu hem de mis gibi kokuyor. Denerseniz yorumlara yazın, olur mu? Nasıl buldunuz çok merak ediyorum. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.